Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Tekrar Metin 2'deyiz. Yine bir ara verdim, yine başladım. Tekrar bir
Neye geldin lan it?
şeyler oldu. Yine Razador'dan devam ediyoruz. Açılışı da Razador yumurtasıyla yapacağım. Böyle şunları açayım. Razador'a Razador girince kabul etmedi. Karamel koymuştum ilk petimin adını. Böyle şunu açayım. Bunları sonra eğer tip 6 yakalarsam tabii ki 113 levele vereceğim. Ama bizim şansımıza hepsi tip 1 falan çıkar kesin. Satın alsaydım yumurtaya verdiğim kadar <laughs> verdiğim parayla alabilirdim herhalde. Şöyle vallahi unutmuşum ya. Bayağı bir oldu oynamayalı. Günleri iyi ama başlangıcı da güzel ama 5 gün. Şunların günleri kötü. 13 günlükler iyi. Böyle bakmıyorduk. Nasıl bakıyorduk buna be? Ha, şuradan çağırıyorduk. Unuttum ya vallahi. 3. 2 tık. Git. Sen gel. 2. Çok da iyi çıkmıyor. Lan bu. 1. Olmasından belliydi. Bu biraz güzel ama 3. Yani petlerden hiçbir zaman şansımız gülmedi. Devam edelim. Şimdi bir tane Ayşe açacağım. Ayşe'den çıkan parşömen lazım. Parşömenlerle artı basacağız. Bu arada yine bunların içinden hayvan çıkıyorsa <laughs> eski gücümde değilim. Kesin burada bir 5-6 kez yatarız herhalde.
Ne kadar komik.
Şu şeyler vardı ya, onları halledeyim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şuradan ayışıklarını açmaya başlayayım. Kralın eldiveni, kutlama küresi güzel. Aslında şey için kritik delici için başka şeyler kitapla açabilirdim. Yani diğer hesabımda ama bir tane parşömen kaldı. İnsan kitaplarını yanıma çöpçü getirdim. Bir tane bundan toplayacağız. 2 parşömen oldu. Dikey mi? Ne çıkıyor lan dikey bundan? Bunları at yere. Devam edelim. Dikey neymiş? Parşömen mi? At at at. Kağıdı güzel. Ya oğlum ne alaka dikey ya? Zaten bir tane çıkıyor. Dikey ne alaka? Ama küresi 2 oldu.
Biraz zor olacak herhalde ya. Zaman kaybı. Neyse ben bunu açayım arkadaşlar. Çok da sonra şey yaparız. Açtıktan sonra göstereyim. Evet arkadaşlar komple açtım. Galiba biraz verimli çıktı. 5 tane kritik, 12 tane kutsama küresi, 10 tane kutsama kağıdı, 11 tane parşömen çıktı. Büyülü bakır falan var. Bunlar boş. Buraya delici eklenmiş. Ben de önceden vardı. Bu kadar da şeyler çıktı işte. Fazla yani parasını çıkardı diyebilirim. Zaten şunlar 10'ar M'den gitse 120 M falan yapıyor. Kutsama küresi şunlar da. Bir de 5 tane zen çıkmıştı. Zen de şu an piyasası 7 M falan herhalde. Tam bilmiyorum ama. Uzun zaman oldu çünkü oyuna girmeyeli. Şimdi şu 10 taneyi hemen şu aslında büyülü bakıra gidebilirdim ama gerek yok şu anlık. Hemen şu kalkanı basayım. 4 oldu. 5 için bacak isteyecek. Bacak bol bol var ama şey yok. Sargı bezi yok. Bunu 8 yapıp parşömen ya 7 yapıp parşömenle 8'e atmayı düşünüyorum aslında da. Abi 7'ye gelene kadar bir tür bacak yemezse olmadı. Şu bir şeyde takılıyor işte. Örümcek bacağında takılıyor. Çok değişik bir şey ya. Evet. Şöyle yapamam. Bakayım. Hızlı basma amaçlı. 4 4 hep 4 5 4 5 takılıyor. 3'e düştü. 1'e kadar düştü. Ya piyasa çok şey ya. Cansız yani böyle serverda artık item komple item satılıyor. Yani böyle onu item üzerinden gidiyor. Sandık mandık piyasası da galiba biraz azalmış. Hani oyuncu da yok serverda çok. Ya da ben görmüyorum bilmiyorum. Pazarlar çok aktif olmuyor. Herkes en uygununun uygununu <laughs> arıyor. Değişik bir piyasa var ya şu an. Serverda para kasmak, paranın değeri çok önemli. Para kasmak çok zor. Yani o yüzden biraz sıkıntı. Nasıl bir kalkanmış ya? Zorluyor arkadaşlar bu ya. Ben bir 7'ye kadar getirebilirsem getireyim, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar şu an 6'ya kadar getirdim ama çok zor geçen bir <laughs> lanet bir şey. 7'ye aslında parşömenle atmayacaktım ama 5 ile 6 arasında beni çok oyaladı. 7'ye parşöyle mi atsam acaba ya? Bir tane kullanalım. 7 oldu. 8'e geçerse çok güzel olur. Boynuz var mıydı? Var. Mavi inci de var. 8 olursa 9'a denemeyeceğim zaten. 8 olarak kullanırız bunu.
Ah be, geçmedi. 7'ye tekrar yok, daha düşer bu. <laughs> Zor geçiyor ya. 6. Yok, oynayacak. Düşecek. Ayakkabıya ne istiyordu 6'ya? Sağlam ipler gri boya.
Got a monster inside of me. You better watch out if your enemies a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen.
Yok, ben bunu 6'ya parçayla yaparım.
I feed him every day like the bones clean.
Aa, geçti lan. İyi, güzel.
I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead.
Bir Zodyak orağımız vardı.
Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more freedom from the source.
Kılıç yani. Sanduka istiyor.
They don't really understand until they feel the departed.
Bunu 6-7 yapsam bırakırım ya. 7'de
If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded.
5.
And this world ain't right, won't accept it.
6'ya buna mı denesin?
Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious.
Buna devam ki. Biraz Kusama'ya oynayacağım ya. Parşömene kritikte atarız. Çünkü demirci el kitabı da yok.
Give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive.
Demirci el kitabı neyle ürettik ya? Demirci taşı lazım değil mi? Biraz demirci taşına ihtiyacımız olabilir yani. Şu an 2 won'dan satılıyor demirci el kitabı piyasada. Çok pahalı gerçi. Bir itemi basmak için bayağı bir yırtınmanız lazım. Basınca da o kadar etmiyor, anlamıyorum. Mesela 10 tane demirci el kitabı kullan. 20 won ediyor. Bastığı item zaten o kadar. Yani 9'a bassa bile 20 won.
Back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure.
Ama Efsun'a bağlı işte biraz da.
It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, gonna do it like me, better do it better.
Yok ya, bu oynatıyor beni.
I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever.
Ayakkabıyı 8'e mi 7'ye mi denesek?
I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me.
Ben yüksek mitril istiyorum. Mitril yok ki, titanyum var ama.
I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast.
Ona sonra bakacağız o zaman.
He locked away inside with the key controlled by fight or flight.
Buna 5'i ne diyoruz? Sanduka.
And this world ain't right, won't accept it.
Sırt lan bu.
Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious.
Ya ona da.
So fight for your life and reject it.
Abi yeter ya. Bir 5-6 falan.
You better give me space, I'm protective.
8 olsa bırakacağım zaten de kalkanı bile basamadık yani.
My adrenaline spikes when I'm fighting.
Oyunu neden bırakıyorlar anlıyorum.
And if you stay in my way, I'm aggressive.
Bir ara ben de çok sinirlenmiştim ya.
'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
O şeyden, zehirden sonra. Zehiri sattım, kurtuldum. Lanetli bir şeydi be o. 5 oldu. Geçmiyor ya. Çok saçma bir algoritma var. Artık o kadar kolay da basılmıyor herhalde. Ne bileyim, benim şansım mı yok? Abi 3'e de yanmazsın ya. Böyle olmaz. Yok, boşa zaman kaybı gibi geliyor şu an.
Exit, I'll kill when I'm desperate.
Zamanlarda önemli değil pek ama para kasması zor olduğu için öneme biniyor.
Lan 4. 7'den sonrasını geçmiyor ya. Ne saçma bir şey. 5'ten sonrası pardon. Yukarıda da 7'den sonrasını geçmiyor. Bak. Hadi. 6. 7. Hadi gelelim 8. Gel be. Allah cezanı verecek. Ne istiyor lan? Aa, sargı bezi yok değil mi? Neyse 6'da kalsın. O kadar gidebildi buna da. 4. Şuna biraz deneyelim ya. Kutlamayla falan. Kutlamayla çöpü bulur ama bu. 4 oldu. Sandukaya yazık be buna basmıyor. Vallahi. Bu parşömenden hariç basamazsın aslında. Kutlamayla zor da işte. Parşömen de elimizde kısıtlı olduğu için mecburen. Aa, 5 oldu lan. Geçiyormuş. Aa, 6 oldu. Dur bakayım lan. Titan dioksit istiyor. Bir won titan dioksit 64 tanesi de. Abi çok tehlikeli bir şey abi bu. 7'ye geçerse güzel olur aslında. Hadi bir geç be kardeşim. Ne olur be. Ne diyor lan? Sanduka mı bitti? O kadar bastın mı? Ana 57 tane kalmış. Vay anasını ya. Bir tane itemi 3 tane itemi de artı 6'ya getirdik. Geçmedi be. Bunların hepsini bitiririz yok. Bunun sargı bezi benim yan çarlarda var da. Zor ya. Şimdi video bu kadar olsun. Yani param kalmadı. 98 M kaldı. Biraz daha ticaret yapıp ondan sonra artık bunların gelişimine devam edeceğiz de bu zor ya. Buna demirci el kitabı şart. Ben biraz demirci el kitabı toplarım. Eğer para kasabilirsem veya ev çekeceğiz artık, öyle yapacağız. Evet arkadaşlar, bir tane demirci el kitabı ayarladım. Sandukayı da ayarladım. Şunu artık iyi diye deneyeceğim. İnşallah olur. Tamam mı? Köprü şansı bakalım. Kılıç iyi de. Hadi be geçersin. Ah be geçmedi. Tekrar 6'ya. Sanduka var mı? 32 tane. Tam 32'lik. Yok. Yine 4'e düştü ya. <laughs> Böyle şans olabilir. Neyse olmadı. Artık biraz daha biriktirip ondan sonra yapmak lazım. Çünkü zor ya bunların basması. Demirci el kitabı lazım. Kesin lazım. 6'ya kadar parşömenle sonrasını demirci el kitabıyla artık atmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Arada yine böyle videolar atmaya çalışacağım. Hoşça kalın.